Devlerin hem dini kaynaklarda hem de bilimsel anlamda yeri önemlidir. Antik Mısır'da devler hakkında pek çok anlatı vardır. Yakın tarihlerde bulunan bazı uzuvlar ve silahlar bunların sadece bir anlatıdan ibaret olmadığını kanıtlar niteliktedir. Günümüz Tel el Daba şehrinde bulunan Antik Mısır'ın önemli merkezlerinden birisi olan Avaris Sarayı'nda 2010 yılında Avustralyalı arkeolog Manfred Bietak ve ekibi tarafından bir inceleme çalışması başlatıldı. Çalışmalar 2011 senesinde hiçbir sebep olmaksızın durduruldu. Bunun sebebi geçtiğimiz haftalarda belgelerin sızmasıyla anlaşıldı. Taht odasının hemen önünde iki gizli mahzende 16 ayrı kesik el bulunmuştu. Garip olansa ellerin 45 santim uzunluğunda oluşuydu. Ellerin sırrı ise gizli mahzenin duvarlarına çizilen hiyeroglifler tercüme edilince ortaya çıkacaktı. Kült TV'ye abone olarak araştıran insanlar toplumundaki yerinizi aldıysanız Mısır'da keşfedilen dev ellerin sırrını çözüyoruz. Antik Mısır pek çok kişiye arkeolog yahut araştırmacı olma konusunda ilham kaynağı ola gelmiştir. Hanedanın yıkılmasından sonra dahi ihtişamını kaybetmemiş, Yavuz Sultan Selim'den Napolyon'a kadar tarih sahnesine çıkmış tüm ünlü yöneticiler piramitler ülkesine sahip olmak için kıyasıya bir rekabet içinde bulunmuştur. Binlerce yıl önce tarih sahnesinden ayrılan bu uygarlık öylesine gizemlidir ki günümüzde dahi halen herkesi şaşkına çeviren pek çok keşif yapılmaktadır. Hemen her dinde ve kültürde devlerden bahsedilmektedir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de geçen Ad kavmi devlerdir. Yine Enok'un kitabında Nefilim diye adlandırılan devlerden bahsedilir. Hemen her teokratik kaynakta bahsi geçen devler Anadolu coğrafyasında da önemli bir yer tutar ve belli başlı bilimsel kanıtlarda yine ülkemizde ortaya çıkar. Mardin'deki Hasankeyf tarihi surlarının kapıları geceleri hala 1,5 metre uzunluğunda muazzam bir anahtarla kilitlenir. Salihli Demirköprü Barajı'nın yakınlarında bulunan Nebiler Köyü'nün yanındaki sönmüş yanardağda M.Ö. 2000 yılında yaşamış insanların ayak izleri bulunmuştur. 49 numara ayakkabı büyüklüğünde izleri taşıyan kalıplar derhal tetkik edilmek üzere Ankara'ya sevk edilmiştir. Dev ayak izlerine ait bir diğer haber de 18 Temmuz 1969 günkü gazetelerde yayımlandı. Kelkit'te eski insanlara ait 50-60 santim uzunluğunda ayak izleri bulundu. Gümüşhane'nin Kelkit ilçesine bağlı Gümüşözü köyü yakınlarındaki bir dağlık alanda eski çağlara ait olduğu sanılan insanların ayak izlerine rastlanmıştır. Yetkililer yapılan ilk belirlemelerde Gümüşözü civarındaki kayalarda 50-60 santim uzunluğunda insan ayağı izi rastlandığını belirterek kesin sonucun bölgeye gönderilecek teknik heyetin incelemesinden sonra anlaşılacağını bildirmişlerdir. Bunlardan başka Türkiye'nin çeşitli yerlerinde dev mezarlar bulunmaktadır. Yine dünya genelinde bazı dev mumyaları ve kemikleri ortaya çıkmıştır.
Konu Antik Mısır olduğundaysa devlerin apayrı bir yeri var da diyebiliriz. Birinci Krallık döneminden kalma kısıtlı kayıtlarda devlerden uzak yıldızlardan gelen varlıklar ve tanrıların özel koruyucuları veya cezalandırıcıları olarak bahsedilir. 2010 yılında Avaris Sarayı ve Antik Kenti'nde bir düzine inceleme çalışması başlatıldı. Arkeolog Manfred Bietak ve ekibi kazının başlarında 1. Hanedan döneminden kalma pek çok eseri başarıyla bulup kurtararak Kahire Müzesi envanterine kazandırmışlardır. Bölge daha önce çok fazla incelenmediği için kazılarda hemen her hafta yeni eserlere ulaşılıyor olsa da Antik Mısır'da o kadar fazla önemli ve değerli eser var ki bunlar çok fazla dikkat çekmedi. Resmi makamların yaptıkları açıklamalara göre Kahire Müzesi'nde sergilenen eserler depolarında bulunan eserlerin sadece %11'lik kısmıdır. 10 ay süren ilk kazı çalışmasının ardından bir ara verildi. Akabinde 2011 Mart'ının sonunda başlayan ikinci kazı dalgasında bulunduğu resmi olarak bildirilen son eser Mısır tarzı yaklaşık 1 metre 80 santimlik devasa bir kılıçtır ki kılıcın ağırlığı 42 kilogramdır. Bundan bir hafta sonra da kazı çalışmaları durdurulmuştur. Başlarda uzmanlar bu kılıcın sembolik olarak yapıldığını ve Firavun'un gücünü göstermek için sarayın giriş kapısına asılı olduğu teorisini ortaya koydular. Ancak sonrasında taht salonunun önünde iki kapaklı mahzen keşfedildi. İlk başta burada hazine olduğunu zannettiler. Fakat mahzenin gizli kapakları açılıp aşağıya indiklerinde inanılmaz bir manzarayla karşılaştılar. Bir mahzende 8 adet sağ el, diğer mahzende ise sol çiftleri duruyordu. İnanılmaz olansa ellerin boyutu 40-45 santim uzunluğundaydı. Mahzen duvarlarına işlenmiş hierogliflerde ise yarı tanrı Firavun'un yeraltı tanrısının bekçilerine karşı kazandığı zaferin nişaneleri yazmaktaydı. Eller M.Ö. 3800 yıl öncesine aitti. Sarayda yapılan kazılar esnasında bulunan Mısır tipi devasa kılıcı rahatça kullanabilecek kişinin boyunun en az 2 metre 70 santim olması gerektiği basitçe yapılan varsayım hesaplarıyla ortaya koyulabiliyordu. Kılıca dair bir diğer ilginç özellik de yapım şeklinin o dönemin Mısır'ın silah teknolojisiyle örtüşmüyor oluşuydu. Mısır'da kılıç, bıçak ve hançerler ateşte kor haline getirilip döverek şekle sokulur, sonrasında ise sert kayalarda iki yüzü keskinleşene kadar bilenirdi. Elle yapılan bu işlem neticesinde bir yüz diğer yüzle asla birebir aynı olmaz ve metal pürüzlü kalırdı. Dev kılıçta ise iki tarafta kusursuz şekilde orantılı olarak açılmış iki ağız vardır ve üzerinde en ufak bir metal pürüzüne rastlanmamıştır. Mısır'da el kesme geleneğine ilk defa 3. Ramses döneminde rastlanır. Ramses ordusundan yendikleri düşmanların ellerini kendilerine teslim etmelerini isteyerek bu geleneği başlatmış, sonrasında ise zamanla yarı dini bir ritüel haline almıştır. Bu ellerin kime ait olduğu gerçekten bilinmiyor. Ancak ellerin anormal derecede büyük olması Bu insanların özel olarak seçildiğini gösteriyor ki bu, işgalci bir orduyu öldürmekten daha çok bir fedakarlık niteliğindedir. İki elin ayrı ayrı gömülmüş olması, bu adakların bazı tanrıları özellikle tatmin etme, bazılarını da korkutmak, gözdağı vermek için özel olarak yapılan bir eylem olduğu anlaşılıyor. Antik Mısır dini ilk zamanlarında belli bir sistematiğe bağlı değildi ve birbirine rakip pek çok tanrı din içerisinde vardı. Aşağı ve yukarı Mısır bölgelerinde her tanrının kendine ait taraftarları zaman zaman çatışırlar ve birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışırlardı. Mısır dininin ilk dönemlerinde halk tanrılar yüzünden o kadar kutuplaşmıştı ki inanç sistemleri adeta sosyal hayatın kurallarını düzenler nitelikteydi. Alınan vergiler bile kişinin inandığı tanrıya göre az veya çok olarak belirleniyordu. Bazı tanrılar yıldızlardan gelirken bazıları da farklı dünya yahut uzak ülkelerden geliyorlardı. Mısır tarihini ayırmaksızın bir bütün olarak ele aldığımızda devler meselesinin ikiye ayrıldığını görüyoruz. Tam Türkçe karşılığı olmamakla beraber Mısır'da iki çeşit dev vardı. Bunlardan ilki ince diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz ince vücutlu 2 metre 50 santim ila 2 metre 90 santim arasında değişen devlerdi ve bunlar yıldızlardan bazı tanrılarla beraber gelmişlerdi. Diğeri ise iri devler ki bunlar da 4 metreye varan boylarıyla şişman devler oldukları anlatıla gelmektedir. Bulunan bu ellere bir DNA testi yapıldı mı, yapılmadı mı? Bunu bilemiyoruz. Konuyla alakalı bilgiler kamuoyuyla paylaşılmıyor. Ancak bu eller Mısır'da devlere dair bulunan ilk uzuv değil. 1988 yılında Alman Bild gazetesinde çalışan fotoğrafçı Gregory Spörri son derece büyük, açıklanamayan bir gizeme tanık oldu. Kahire'nin 100 kilometre kuzeydoğusunda yer alan bir köyde mezar soyguncuları ile bir araya gelen Spörri, gördüğü şey karşısında şok olmuştu. 40 santimetreye yakın uzunluğu olan dev bir parmak. Mumyalanmış olan bu dev parmak bu sayede oldukça korunaklı kalmıştı. Parmağın araştırmacıların elinde soytarı olmasını istemediğini, bu sebeple olayı açıklamak için yıllarca beklediğini söyleyen Spörri, 2009 yılında tekrar Mısır'a döndüğünde parmağa ait hiçbir iz bulamamıştı. Bu sebeple de parmağın sırrı hala çözülememiştir. Dev parmağın insana ait olduğu düşünülüyor. Bu durumda sahibinin boyu 5 metre civarında. Fotoğrafı çeken Gregory Spörri, İsviçre'nin Basel kentinde oldukça tanınmış bir iş adamı. Spörri, 1988 yılında özel bir araştırma yaptığı sırada nesilden nesile baba mesleği olarak mezar soygunculuğu yapan yaşlı bir adamla temasa geçti. Kahire'nin 100 kilometre kuzeydoğusunda yer alan bir köyde evinde toplantı yapıldı. Mezar soyguncusu aile bu satılık olmayan hazineyi sadece görmesi karşılığında Spörri'den 300 dolar para aldı. İş adamı Spörri, Bild gazetesine şu açıklamaları yaptı. Kemikleri ve eski bir bez içine sarılmıştı. Bu uzunca dikdörtgen bir paketti. Küf kokuyordu. Ben koyu kahverengi kalıntıyı gördüğümde tamamen şaşkına dönmüştüm. Elime almam ve aynı zamanda fotoğraf çekmem için izin verildi.
Bir boyut karşılaştırması yapmak için parayı yanına koydum. Bükülmüş parmak çatlamamıştı ve kurumuş küf kaplıydı. Bu şaşırtıcı parmak ancak birkaç yüz gramdı. Mezar hırsızları yetki sertifikasını ve parmağın röntgen filmini de gösterdiler. İkisi de 60'lı yıllara aitti. Mezar hırsızı kesinlikle parmağı satmayacağını söylüyordu. Anlaşılan o ki bu antik kalıntı o ve ailesi için çok önemliydi. Devler hakkında başkaca bir fotoğraf yahut belge elime geçtiği takdirde bunları da sizlerle Instagram hesabımdan paylaşacağım. Instagram'dan arkadaşım olarak haberdar olabilirsiniz.
Bu küresel bir uyarıdır. Önemli bilgiler için beklemede kalın. Hükümet düştü. Bu insanlığı yok olmaya sürükleyecek bir olay. Panik yapmayın. Hastalık hakkında daha fazla bilgi için Distopya YouTube kanalını takip etmeye devam edin. Panik yapmayın.